Eski Talas Belediye Başkanı Rifat Yıldırım Bey benim değerli bir dostum olur. Aronya bitkisi burada Bünyan'da bir arazi bulmuş. Demiş ki ben burayı efendime söyleyeyim bir tesis burada ekeceğim bu bitkileri. E, efendime söyleyeyim buraları <clears throat> üretim haline getireceğim. Burada ciddi yatırım yapacağım demiş. Belediyeden araziyi alamadım. Ne dedim? Siz şahit oldunuz.
Evet.
Mikrofon açtım. Abi emrindeyim dedim. Gel yeter ki dedim Bünyan'a bir katma değerim olsun. Bir şeyim olsun. Ne diyorsan dedim. Ben varım her şeye dedim.
Rıfat Yıldırım'ın aslında yapmaya çalıştığı şey sadece Bünyan'ı değil Kayseri'yi ihya eder. Yeter ki sahip çıkılsın.
Türkiye'ye, Türkiye'ye, Türkiye'ye.
Ee, bir taraftan Aronya, Mürver, e, diğer taraftan e, Gilaboru ki Bünyan'la neredeyse özdeşleşmiş.
Evet.
Hatta sizin bu konuda bir patentiniz de var.
Evet.
Coğrafi işaretiniz var.
Coğrafi işaretimiz var.
E, bu konularla ilgili kendi üretimini yapıyor. Kendi bitki yetiştiriyor. Kayseri iklimine uygun hale getiriyor. Ziraat Fakültesi ile birlikte e, Kayseri ikliminde yetişebilir e, fideler yetiştirmek üzere yapıyor.
Ve Bünyan arazisi çok uygunmuş bu saydığınız ürünlere.
Tabii, tabii, tabii. Yani geçmişte bu konuda talepte bulunup da sonuç alamaması hakikaten çok büyük bir hayal kırıklığı.
Ee,
Bünyana ihanet aslında yani. Bunun adı bünyana
Yani
evet,
ihanet.
eski belediye başkanlarının yaklaşımının olumsuz olması sonucu böyle bir duruma gelinmiş.
evet.
İhanet ifadesi ağır bile olsa evet hak ediyorlar.
İhanet.
Her kim bu işe kapıyı kapattıysa, hangi belediye başkanı kapattıysa cidden Bünyan'a
Mutlaka onların da kendilerine göre bir gerekçeleri vardır.
vardır belki ama
Fakat benim anlayışım şu Osman Bey. Bünyan'a bir çivi çakarım ben kölesi olurum kardeşim. Buradan önceliğim Bünyan esnafı, Bünyanlı vatandaş olmak üzere bütün Kayserili yatırımcılara da diyorum. Bünyan'a gelsinler, yanımda yirmi beş otuz kişi, kırk kişi, elli kişi, yüz kişi adam çalıştıracağım arkadaş desinler. Bünyan Belediyesi'nin her türlü imkanı seferber etmezsem namussuzum. Bak yanınızda siz bahsedince Rifat abiyi aradım. Benim abim olur dostum. Dedim ki gel buraya. Önümüzdeki hafta gelmezsen dedim yatağında yatırmam seni Rifat abi. Her gün ararım dedim.
biz de bu konunun takipçisi olalım, evet.
Çünkü kendisi de çok mutlu oldu yani.
Tabii.
Çok mutlu oldu. Şimdi gelip Tuzhisar bölgesinde böyle bir yatırım yapmak istiyor mesela Rifat abi. Arazide uygun diyor. Niye kapıyı kapatayım? Rifat abinin oradaki yapacağı o şeyde, ekimde Bünyan çiftçisi de çok büyük katma değer alacak.
Tabii. Aynen.
Neden? Bünyan çiftçisi diyecek ki mesela bizim Bünyanlı çiftçimiz patates ekiyor, pancar ekiyor. Mesela bir dönem patates para ediyor, hepsi yükleniyor patatese, ikinci sene zarar ediyorlar. Benim maksadım şu ziraatte. Bünyan'da alternatif ürünler çıkarabilmek.
Evet.
Baş, başkanım şimdi bir Rıfat Yıldırım kolay yetişmiyor.
Doğru mu Cem Bey? Tabii.
Yani Kayseri bir Rıfat Yıldırım yetiştireyim dese, yani belediye başkanlığı, siyasi geçmişi ya da iş geçmişi demiyorum.
Ondan sonrasında bu işlere merak salıp bu işle ilgili hakikaten yani mürveri Kayseri'nin e, ürünü haline getireceğim deyip bütün Sarız'dan tutun işte e, Koca Sinan'ın köylerine, Bünyan'ın köylerine kadar gidip gezip toprak analizleri, hava analizleri, rutubet analizleri, rüzgar istikameti bilmem bunların hepsinin çalışmasını yapıp sonra üniversiteyle, Ziraat Fakültesiyle Kayseri'de yetişebilecek, Kayseri iklimine uygun hale getirebilecek şekilde bu işe tabiri caizse çılgın Türk.
Hepsini üniversitede yaptırmış. <laughs> Duydum. Evet. Evet.
Çılgınlar gibi uğraşmış ve bu aşamaya getirmiş bir adamın e, yani tabiri caizse omuzlarda taşınarak bu işi e, Kayseri'ye mal etme çabasına destek vermek lazım.
Geri tepemem.
Dediğiniz gibi dünyanın atıl konumdaki birçok arazisini de alternatif ürün konusunda uçurur.
Tabii şöyle bak.
E, bu
Rifat abi muhtemelen şimdi programımızı izliyor.
İnşallah.
Rifat abi önümüzdeki hafta gelip benimle mutlaka irtibata geçecek. Yoksa zorla getiririm.
Geçti geçti. <laughs> Geçti geçti.
Bu işi de Bünyan'da yapmazsa büyük vebale girer. E, Türk milleti adına, Kayseri adına vebale girer. Ben elimden ne geliyorsa her türlü desteği vermeye hazırım.